Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yakup. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyu Şimdi Minecraft animasyonları izleyeceğiz. Yanımda Ceren var.
Evet.
Evet, şimdi size göstereceğim. Kanalın ismi hemen göstereyim şöyle. 4 milyon abonesi var. Evet, hemen bir tane izleyelim. Monster School. Tamam. Arkadaşlar böyle canlandırmamı istiyorsanız yoruma yazın. Adamın ne kafasına atıyor?
Bir de arkadaşlar koronavirüsten kurtulmak için bol bol su ve sabunla 20 saat yıkayın.
20 saat mi?
Ay 20 şey.
Evet, adam ne çok diyor. 20 saat.
20 saniye boyunca ellerinizi yıkayın.
Şu anda gidiyor. Şey, ben gidiyorum. Benim gitti. Hayır, ben gitmeyeceğim. Git lan. Tamam. Gidiyor. Adam titriyor. Ezikler diyor. Evet. Creeper doğmak için orada öyle. Yok. Evet. Granny'nin evi böyle değil ki. Ben Granny'mişliğim var da böyle değil evi. Arkadaşlar bu arada Granny oynadım ama videosunu çekmedim. Videosunu da çekmemi istiyorsanız like atıp abone olacaksınız arkadaşlar ve yoruma yazacaksınız. Çekiyor mu çekmiyor mu diye. Kapıda kaldılar. Evet, başlıyor. Ses ne var? Uuu, kurt vuruluyor. <laughs> Kafasına taş atıyor. Oha. Çoktan ne yazıyor? Evet, başlıyorlar. Zombi sen başla diyor. Ben mi? <laughs> Bu arada arkadaşlar ne diyecektim ben? Nasıl sonra derim, onu videonun sonunda diyeceğim. Evet, başladı.
Bu ne lan?
Bu vazo kaç paradır acaba ya? Şu vazoyu Allah düştü lan. Ne oldu lan? Geliyorum. Teyze geliyor. İnanmıyorum. Şuraya saklanayım. Arkadaşlar bu arada böyle canlandırayım mı onu söyleyin gerçekten. Oo, teyzeye bak. İyi, bunu kim düşürdü lan? İyi. İyi görünüyor beni. Adamın titremesine bak. Zombi bu arada bu videoda çok korkuyor. Bu arada Ceren hiç konuşmuyor bugün.
Çünkü ben hiç konuşmamaya karar verdim.
Arkadaşlar sonra bir dahaki videomda şey düşünüyorum arkadaşlar. Komik videolar açacağım, gülmeme challenge yapacağız. Bu arada da Granny geliyor. Kaç lan kaç. İyi kapıda kaldım. Geliyorum. O nasıl bir şey var?
Arkadaşlar ben
Granny öyle değil ki.
Arkadaşlar ben eskiden Freddy'den korkuyordum, artık korkmuyorum.
Ne alaka var? Evet. Şimdi iskeleton. Sen. Hadi yallah. Hadi yallah. Allah. Bu ne lan? Aa, başa düşmüş. Burada bir şey yok. İyi. Ne oluyor lan orada? Ben aşağı ineyim. İyi, dövdüm adamı. Aa, biri daha var. İyi, ne var la, kaç. İyi, kapa şurayı. İyi. Allah yavaşla. Oha. <laughs> Granny'de böyle bir şey yok ki. Ama benzetmişler. Haritasını falan çok güzel olmuş. But Skeleton da GG. Gülmeye bak. Hala dövüyor zaten adam şey olmuş. Skeleton defeat öldü. Sen Creeper. Ne, ben mi? Ben bu ne yapacağım lan? Bir dakika, onun yanında mı doğdu?
Hı.
Hayır, yanında doğmamış.
Tekrar oraya saklandı o da zombi gibi. Hadi bu kapı kırık değil miydi? Bana mı öyle geldi? Şu anlamadım. O geliyor. Açıl lan. Ya patlıyor. Oha. Teyze bir garip var. Creeper. Ekstra. Kendini öldürdü. Slime go. Slime gidiyor şimdi. Adam ayağa bak. Ayağı sakat. Düşüyor bak. O da daha doğar doğmaz vurdu ya. Slime defet.
Sadece 3 kişi kaldılar.
Slenderman. Bin mi? Yürü.
Yanında mı doğdu?
Bu arada adamlar ne yapıyor ya? Hepsini canlı okudu valla. Ama Enderman kaçar ki bundan. O ne lan? Bu ne, örümcek mi? Bu ne ya? Örümcek mi diye dedim. Saçmaladım iyice.
Ne?
Dur bir dakika ya, o neydi?
Aa, kendini şey yaptı. Bir şey yaptı kendini.
Saçma bir şey oldu. Hiçbir şey anlamadım. Adam hala ayağa kırık nasıl gidiyor ya? Enderman Flow. Öldü. O ölmedi. Bir Ghost. Oo. Okay. Oo, troll gözlüklerini de taktı. Havalı gözlük. İyi. Ya bu nasıl bir şey ya? Aşık oldu. Ama ayağı sakat. Bu arada Granny'nin bir farklısı da çıktı. Chapter 2. Ne dedi o? Bir şey dedi, o yüzden kızdı ona. O da gitti. Ne diyorlar? Şero şero ne? Eskeleton. Ha, siyah iskelet ölmemiş. O gitti tamam. Ama bu her şeyi yapar ki bu hacker.
Ne?
Hacker.
Hacker mı?
Bak bak uçuyor.
Baksana yatarak gidiyor. Dedim ya bu. Granny defeat. Oha, Granny'yi öldürdü. Ne yapacaklardı? Granny'yi mi öldüreceklerdi? Kaçacak mıydılar? Anlamadım orayı. Evet, portal açıldı, gidiyorlar. Gelin lan buraya. Gelin portaldan geçin. Aldım hepsini, geliyorum. Gaz nerede? O da vardı. Aynen o yok. Ha, geldi. Sonunda geldi.
Domuz kaldı.
Hangi domuz?
Zombi domuz var ya. Zombi de domuz kaldı.
Zombi domuz adam kaldı aynen.
Zombi de kaldı, domuz da.
<laughs> Domuz değil o.
Ha, zombi.
Zombi domuz adam burada da. Ay zombi domuz adam. Ne diyorum ben ya? Sadece dur bir dakika. Geri saracağım bir. Ha, bitmiş diyor. Kazanan sadece bu. Hepsi öldü ama bu ölmedi. Şok şok şok. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Eğer daha fazla böyle like atmayı Allah. Bunu izlemeyeceğiz. Tekrar izlemeyeceğiz. Tekrar değil zaten. Bunu izlemeyeceğiz arkadaşlar. Başka bir videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada arkadaşlar Instagram'ım da yeni açtım. Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. İkisini de söyleyeyim. TikTok kanalımın adı
Yakup
Yakup Yak. Instagram'ım ise Yakkral GS52 arkadaşlar. Hepinize çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Like atmayı unutmayın.